Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematikteki en son ünitemiz, artık 6. üniteye geldik. Orada veri toplama ve değerlendirme ile ilgili konuyu anlatacağım sizlere. Kısa, öz ve çok iyi anlayacağınızı düşündüğüm bir konu. Biraz canlı derslerde aslında bunun alıştırmalarını yaptık. Ama konuyu unutur da tekrar etmek istersiniz diye videoyu hazırlıyorum. Koyacağım. Sizler tekrar tekrar izlemek isterseniz oradan bakabilirsiniz. Haydi gelin konumuza başlayalım. Peki bu veri toplama ne olabilir? Ya da tablo göreceğiz. O tablo ne demek? Tablo, nesne ve olayları karşılaştırmak için verilen çizelge. Biz buna tablo diyoruz. Hadi gelin birkaç tablo örnekleri yapalım. Bu konu aslında biraz örneklerle daha iyi anlaşılacak bir konu. O yüzden ilk örneğimle birlikte başlayalım. Mesela burada okulumuzda bulunan tablolar diyor, toplar diyor. Her tablonun mutlaka bir adı olmalı ve o tabloyla ilgili olmalı. Mesela bu örnekte okulumuzda bulunan toplar diyor. Farklı top çeşitleri var. İşte görüyorsunuz futbol topu, basketbol, voleybol ve handbol topu var. Şimdi peki bakalım futbol topundan kaç tane, basketbol topu kaç, voleybol topundan kaç tane ve handbol topundan kaç tane? Bunları sorulara göre cevaplayacağız. Şu anda hepsini bilmek zorunda ya da onları tek tek saymak zorunda değilsiniz. Soru benden ne istiyor? O soruları buradaki tablolara göre çözeceğim. Mesela tablomuzun adı okulumuzda bulunan toplar demiştik. Bir tarafta topların adı görüyorsunuz alt alta, hangi top çeşitleri olduğu, hangi oyuna ait olduğu. Diğer tarafta da onların sayısı. Sayısı derken mutlaka size bazen şu da çıkacak. 2, 3 gibi rakamlarla da verebilir. Bu şekilde şekille de verebilir. Burada şekille vermiş. Birinci soruyla başlayalım. Futbol topu sayısı kaçtır? Hadi gelin sayalım. Futbol topları kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman birinci sorumuzu cevaplamış olduk. Futbol topu sayısı 7'dir. Gelelim ikinci sorumuz ne soruyor? Okulumuzda bulunan en az top hangi oyunundur? En az top diyor. Bunu bilmek için bütün topların sayısını bilmem gerekiyor. Biraz önce saydık. Futbol topu kaç taneydi? 7. Yanına yazalım. Basketbol topu kaç tane? Sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Voleybol topu kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane. Handbol topu da 1, 2, 3 ve 4 tane. Buna göre en az top hangi oyunundur? Zaten toplar alt alta durduğu için en az olan top görünüyor değil mi? Evet, tahmin ettiniz değil mi? Handbol topu. En az, okulumuzda bulunan en az hangi top? Handbol topu. Cevap bu. Geldik üçüncü soruya. Basketbol topu sayısı kaçtır? Basketbol topu Hizasından takip ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Basketbol topu sayısı 5'tir. Bir diğer sorum. Voleybol topu handbol topundan kaç fazladır? Voleybol topları kaç taneydi? Saymıştık. 6 taneydi. Peki handbol topları kaç taneydi? 4 taneydi. Resimler alt alta duruyor zaten. Gördük değil mi? Peki birbirleriyle eşleştirdiğimde voleybol topunun 2 tane topu dışarıda kalıyor. Fark ettiniz mi? O zaman voleybol topu handbol topundan 2 fazla. Peki ben bunu işlemle yapmak istersem ne yapacağım? İşlemle yapmak istersem büyük olan top sayısından küçük olan top sayısını çıkaracağım. 6'dan 4'ü çıkarınca cevap 2 olacak. Bir diğer sorumda futbol ve voleybol topları toplam sayısı. Futbol toplarım kaç taneydi? 7. Peki voleybol toplarım kaç taneydi? 6. O zaman 7 ile 6'yı toplarsam kaç yapar? Toplayın bakalım. Evet. 7'nin üstüne 6'yı saydığımda 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 top yapar. O zaman futbol ve voleybol toplarının toplam sayısı 13'tür. En son sorumda basketbol, voleybol ve handbol topları toplam sayısı. Bu sefer her üç oyunun da toplamını istiyor. Hadi gelin böyle başlayalım. Basketbol sayısı, toplarının sayısı kaçtı? Basketbolun 5. Voleybolun kaçtı? Onu da bu altına yazalım. 6. Handbol kaç taneydi? 4. Toplama işlemi 3 tane de 4 tane de alt alta istediğin kadar toplayabiliyordun. Ama çıkarmada bunu yapmıyorduk, unutmayın. Üçünü de topladığım zaman basketbol 5, voleybol 6, handbol 4. Kaç yapar? Evet, 15 yapar değil mi? Üstüne sayarak bulduk. O zaman toplamları 15 olacak. O tablomuzu gönderelim. Şimdi başka bir tablo gelsin mi? Bu tabloda da buradaki bir E sınıfının beslenme listesi var. Bir beslenme listesi oluşturmuştuk. İşte pazartesi günleri ailelerimiz ne koyması gerekiyor? Salı günü sizin beslenmeniz için ne koymamız gerekiyor? Onlara bakacağız. Şimdi mesela pazartesi günü bir E sınıfının beslenme listesinde börek, elma ve ayran var. Salı günü ballı süt ve ekmek var. Çarşamba peynir, süt, zeytin, domates. Perşembe günü karşısını takip ediyorum. Patates salatası, sıkılmış meyve suyu. Cuma günü kaşarlı tost ve ayran. Şimdi burada görüyorsunuz bir sayı var mı? Yani pazartesi kaç yemek yedi gibi bir şey yok değil mi? Çünkü şekil olarak da bir sayı yok. Buradaki tablomuzda buna göre bir ad alacak. Buradaki tablomun adı da 1E sınıfının beslenme listesi. Peki o zaman ne tarz sorular çıkabilir? Mesela hangi günler süt içilecek bu sınıfın beslenme listesinde? Hangi günlerde süt vardır? Bakalım mı?
Pazartesine bakıyorum. Süt yok. Salı gününü takip ediyorum. Evet, ballı süt var. Ballı da olsa sonuçta o da bir süt değil mi? Çarşamba gününe bakıyorum. Evet, orada da bir süt var. Perşembe günü hayır. Cuma günü kaşar tost ayran yok. O zaman salı ve çarşamba günü süt içilecek günlermiş. Bu listemizi de yollayalım ve bir sonraki listemizi çağıralım. Burada sınıf mevcutlarının olduğu bir liste var. Bu tablomuzda da sınıf mevcutları var. Tablomuzu 3 farklı bölüme ayırmış burada. İşte bir yerde sınıfların adları, diğer yerde kız öğrenci sayıları ve o sınıftaki erkek öğrenci sayıları var. Buna göre şimdi 1A sınıfını takip edin bakalım. Kız öğrenci sayısı yazıyor yukarıda. Kız öğrenci sayısı 8, erkek öğrenci sayısı 11. O sırayı takip etmemiz lazım, tamam mı? 1B sınıfında kızlar 13, erkekler 6. 1C sınıfında kızlar 9, erkekler 10 öğrenci. Peki burada nasıl soru gelebilir? Herhangi bir soru yaratabilirsiniz. Sizler de yaratabilirsiniz. Mesela şu an ben kafadan şöyle bir soru üretebilirim. Hangi sınıfta kızların sayısı daha fazladır? Bakıyorum 1A'da kızlar 8, erkekler 11. Olmaz. Burada erkekler egemen olmuş değil mi? Daha fazla. 1B sınıfına bakıyorum. Kızlar 13, erkekler 6. Erkek sayısı az. Evet, benim sorum da bu değil miydi? Değil mi? Kızların sayısı erkeklerden fazla olanı soruyordum. 1B sınıfında kızların sayısı erkeklerden fazla. Ama 1C'ye bakmadık. 1C'ye de bakalım. 1C sınıfında da kızlar 9, erkekler 10. Burada da erkek sayısı fazla. Bu da sorumun cevabı değil. O zaman sorumun cevabı 1B sınıfında kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından fazladır. Evet, hadi gelin şimdi karşımıza çıkacak birkaç soru tarzı çözelim. Mesela burada bir tablo var. Tablomun adı Bahçemizdeki Çiçekler. Tablonun adı Bahçemizdeki Çiçeklerse ben gidip meyveleri sayamam. Bahçemizdeki çiçekleri. Burada çiçek adlarını vermek zorunda. Mesela çiçek çeşitleri ve çiçek sayısını da karşısına yazmış. Laleler 3 taneymiş bahçede, güller 4, karanfiller 2, menekşeler 6, zambaklar 2 ve kardelenlerden de 1 tane var. Her çeşit soru çıkabilir. Burada bir sürü soru var. Mesela bahçemizdeki toplam çiçek sayısı diyor. Bahçemizdeki toplam çiçek sayısı dediğine göre benim bunların hepsini toplamam gerekiyor. 3, 4 daha 7, 2 daha 8, 9, 6 daha 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Devam ediyorum. 15 aklımda. 2 daha ekliyorum. 16, 17. Ve 1 daha ekledim. 18. Bu sorumun cevabı 18 çiçektir.
Geldik buradaki B sorusuna. Sayısı en fazla olan çiçek hangisidir? Burada zaten en büyük sayı hangisidir? 6 değil mi? 6'nın karşısında hangi çiçek adı var? Menekşe. O zaman buradaki cevap da menekşe olacak. En fazla olan çiçek menekşe. Bahçedeki çiçeklerin sayısı en fazla olan iki çiçeğin toplamı. En fazla olan iki çiçek hangileri? Bakalım mı tablomuzda? Bir tanesi menekşeydi. Bir diğer sayı, en fazla olan sayı hangisi? 3 mü, 4 mü, 2 mi, 1 mi? 4 değil mi? Evet, o zaman en fazla olan iki çiçeğim gül ve menekşe. Biri 4, biri 6. İkisinin toplamını istiyordu. 4 tane gülüm topluyorum. 6 tane de menekşem var. 4 ve 6'yı toplamını artık sizlere bırakıyorum. Kaç olur? Evet, cevap 10. Toplamları 10 olur. Geldik C'ye. Sayısı en az olan çiçek. En az olan çiçek dediğine göre buradaki sayısı en az olanı bulmam gerekiyor. En küçük sayı hangisi burada çocuklar? Evet, 1 değil mi? O zaman en az olan çiçek sayısı demiyor bakın. Çiçek hangisidir diyor. Sayısı deseydi 1 yazacaktım. Ama çiçeği sorduğu için karşısındaki çiçeğin çeşidini yazmam lazım. Cevap kardelen olacak. Kardelen çiçeği en az olan çiçektir. Peki hangi çiçeklerin sayısı eşittir? Bakıyorum, eşit demesi için aynı sayıda olması gerekiyor. Burada birbirine benzeyen, evet buldunuz değil mi hemen? İki tane karşıma 2 çıktı. Bakıyorum karanfil ve zambak. Bana hangi çiçeklerin sayısı eşittir dedi. Karanfilin ve zambağın sayıları eşittir. O yüzden cevabım karanfil ve zambak olmalı. Peki menekşe sayısı lale sayısından kaç fazladır? Menekşelere bakıyorum 6 tane. Peki lalelere bakalım kaç tane? 3 tane. Biraz önce de yapmıştık bu soruyu değil mi? Biri diğerinden fazla olduğunu bulmak için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarırsam o aradaki farkı bulabilirim. Menekşe 6, lale 3. O zaman büyük sayım 6, küçük sayım 3 ise 6'dan 3'ü çıkarırsam 3 olur. Yani 3 tane ondan fazladır. Kaç tane lale daha olursa lale sayısıyla gül sayısı eşit olur? Şimdi bakıyorum lale ile gülü karşılaştırmamı istiyor. Bakalım laleler 3, güller 4.
3 ve 4 birbirine yakın ama eşit değil. Bunların eşit olması için az olan sayıya bir şeyler eklemem lazım. Mesela lale 3, gül 4. Lalenin yanına kaç tane daha eklersem 4 olur? 3. 3'ü aklımda tutuyorum. Parmaklarımla devam et. 1 ekledim. 4. Hemen buldum. Evet, yani 1 eklersem bir tane daha lale olursa bir tane daha lale olmalı yazabiliriz. Bir tane daha lale olursa gül ve lalelerin sayısı da eşit olmuş olur. Bir diğer ve son sorum gül, karanfil ve zambağın toplam sayısı. Gül, yanına nokta koyayım karıştırmamak için. Gülü istiyor, karanfili istiyor ve zambağı istiyor. Gülüm 4, karanfilim 2, zambağım 2. Toplama işlemlerini istediğim kadar alt alta yapabiliyordum. 4, 2 daha 6, 2 daha 7 ve 8 değil mi? Cevap 8 olur. Karşınıza farklı tarzda çıkacak. Mesela burada farklı bir tablo var. Meyveler tablosu. Burada meyveleri vermiş. Karşısında da meyve sayılarını vermiş. Burada kümesteki hayvanlar. Tablomuzun adı bu. Hayvanları ve karşısında hayvan sayılarını vermiş. Farklı bir tablo var mı bakalım. Burada da ders araç gereçleri. Burada ders eşyaların adını vermiş. Karşısına da her eşyadan kaçar tane olduğunu vermiş. Bir diğeri de böyle. Bakın bunda da yan yana yazmış. Hep alt alta yazardı. Gül, lale, karanfil. Biraz önce çözmüştük ya burada. Mesela böyle alt alta vermişti. Bakın burada nasıl vermiş. Bu sefer çiçeklerin adını yan yana yazıp altlarına sayılarını yazmış. Ama bunu belirtmiş. Çiçekler demiş burada. Öğrenci sayıları da burada. Sevilen çiçekler. Hangi öğrenci, kaç tane öğrenci hangi çiçeği seviyor? Onunla ilgili tablo. Farklı farklı tablolar karşınıza çıkacak dediğim gibi ama hepsinin mantığı bu. Yapabileceğinizi düşünüyorum. Evet, veri toplama ve değerlendirme de bu kadar. Bu konuyu oturtmak için kafamızda bol bol bununla ilgili soru çözmemiz gerekiyor. Çözeceğinize eminim. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Öpüyorum.